TORCH testleri hamilelik sırasında doğmamış bebeğe zarar verebilecek olan enfeksiyonların tarandığı testlerdir. Bazı enfeksiyonlar biz hiç farkında olmadan geçirdiğimiz enfeksiyonlardır. Hiçbir semptom vermezler. Fark etmediğimiz için de hamilelik sırasında geçirirsek eğer bebeğimize zarar verebilirler. Bunların tespitini sağlayabilmek için de TORCH testleri yapılır. TORCH ismi taranması gereken enfeksiyonların baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır. T, toksoplazma bir parazit enfeksiyonudur. Kediler taşıyıcıdır ve dışkılarında parazit bulunabilir. Hamilelik sırasında fark edilmeden geçirilirse ve tedavi edilmezse bebekte körlüğe, sağırlığa, zihinsel geriliğe ve hatta nöbetlere neden olabilir. Bu tabloya konjenital toksoplazmozis adı verilir. O, İngilizce others yani diğer enfeksiyonları ifade eder. Sifiliz, hepatit B, hepatit C, su çiçeği, Epstein-Barr, parvo, kızamık ve kabakulak gibi enfeksiyonları ifade eder. Özellikle sifiliz, cinsel yolla bulaşan ve hamilelik sırasında anneden doğmamış bebeğe geçebilen bir enfeksiyon olduğu için önemlidir. Ölü doğuma, erken doğuma, düşük doğum ağırlığına ve doğum kusurlarına neden olabilir. Rubella, kızamıkçık, damlacık yoluyla hapşırma, öksürme ile kişiden kişiye kolayca bulaşan viral bir enfeksiyondur. Günümüzde aşılar sayesinde kızamıkçık çok yaygın değildir ama nadir de olsa hamile bir kadına bulaşırsa virüs doğmamış çocuğa bulaşabilir ve bu da düşük, ölü doğum, erken doğuma yol açabilir. Yeni doğan bebekte görme ve işitme bozukluklarına neden olabilir. Sitomegalovirüs C harfiyle ifade edilir. En sık konjenital enfeksiyon yapan virüstür. Bir herpes grubunda olan virüs latent enfeksiyonlara neden olabilir. Bu nedenle de enfeksiyonu geçirdikten sonra bir süre vücudunuzda gizli kalabilir, reenfeksiyonlara sebep olabilir. C M V de yani sitomegalovirüs de cinsel temas ve vücut sıvılarıyla temas yoluyla bulaşabilir. Bebeklerde görme, işitme, zihinsel gelişim sorunları gibi uzun vadeli sorunlara neden olabilir. Herpes simplex H harfiyle ifade edilir. Enfekte bir kişiyle cinsel temas yoluyla yayılabilen bir virüstür. Bu virüs annenin enfekte olması durumunda vajinal doğum sırasında bebeğe bulaşabilir.